Arkadaşlar biz e, dağda böyle bir yapı bulduk. Büyük ihtimal tümülüs burası. E, bura duvarlar var. Şurada bir şey geliyor, duvar geliyor ama şu gördüğünüz yerde bitiyor, burada bitiyor. Buraya kadar gelmiyor. Duvar şurada bitiyor, yani şurası duvar. Onu gösterelim. Duvar buradan başlıyor. Şu gösterdiğim yer. Böyle geliyor. Buradan devam ediyor. Ama şurada yine bitiyor. Hani bunun bir şey yok. Karşılığı, karşı tarafı ya da burada herhangi bir kasa ya da bir şey olabilir mi? Ee, hani hediye alabileceğimiz bir şey olabilir mi? Böyle bir yapı bulduk burada. Şöyle gösterelim. Büyük bir tepe. Ama hani burada bir çalışma yapılmış, yapmışlar. Sadece yıkmışlar. Yapıyı yok etmişler. Başka bir şey yok. Hani herhangi bir şey ya da odayı bulduklarını zannetmiyorum. Çünkü giriş ya da herhangi bir şey yok. Büyük ihtimal az önce çektiğim yer giriş olabilir. Ee, giriş olması için önce koridor lazım. Bir koridor girişi lazım. Hani bir, bir şey lazım. Bulamadım. Bu duvar olabilir mi? Bunun karşılığı hani şöyle böyle karşısı. Ise burası koridor desek yine o tarafa gitmiyor. Yine o da bu tarafta bir yerde kalması lazım. Aşağıda oymaları var zaten. İki tane oyma var. Ee, aşağılı yukarılı. Ee, iki tane mezar aşağılı yukarılı. İki tane oda uyuyor hani tarife. Burayı da böyle çok kötü yapmışlar. Şöyle. Yani burayı mahvetmişler resmen. Bir şey bulabilir miyiz acaba diye. Yıkmışlar, kırmışlar, dökmüşler her yeri. Şöyle bir şey var karşımızda. Bu tümülüsün etrafını geziyoruz şu an. Koltuk gibi bir taş.
Ne var? Çok mu? Şöyle burada da şurası dikkatimi çekti benim. Büyük ihtimal bu taraftaki e, dereden, şu gösterdiğim yer, şu aşağıdaki dereden e, bu tümülüs yapımında dere var. Su ve e, taşı, e, kumu oradan tedarik etmişler. Yukarıya taşımışlar. Çünkü tümülüsün üstüne büyük büyük kayalar getirmişler buraya. Büyük kayalar koymuşlar. E, açılması zor olsun diye, üstünden giremesinler diye biraz daha zorlaştırmışlar. Burada böyle bir yapı var. Hani acaba giriş bu taraftan olabilir mi diye düşünüyorum. Hani bu çalıların altında şöyle duvara benzer bir yapı var. Buradan olabilir mi? Şöyle bakın. Biraz sonra size e, oymaları da göstereceğim. E, oradan bir yol bulalım.